Enteresan bir olay anlatacağım. Enteresan olduğu kadar da komik bir olay. Bundan yıllar yıllar önce Adana'da askerden yeni geldiğim sıralarda dolmuşa bindim. Bir yere gitmem gerekiyor. Bindikten birkaç durak sonra bir hanımefendi kucağında çocukla birlikte o da bindi dolmuşa. Tabii ben haliyle yer vermek istedim. Hanımefendi buyurun oturun. Ya, yok dedi, siz çocuğu tutsanız yeterli. Olur dedim, aldım çocuğu. Çocuk da böyle 1,5-2 yaşlarında şirin mi şirin bir erkek çocuğu. Güzel de eğlenceli bir çocuk. Yolculuk ederken birkaç durak sonra hanımefendi çocuğu almadan dolmuştan indi. Ben de kaptan dur inecek var dedim. Kucağımda çocukla indim. Kadının arkasından koştura koştura yakaladım. Çocuğu dedim almadınız. Ne çocuğu dedi. Dedim hanımefendi dolmuşa bindiğinizde çocuğu bana vermediniz mi? Ben size yer vermek istedim. Siz çocuğu tutsanız yeterli. Yok dedi, öyle bir şey yok dedi. Ne çocuğu dedi. Allah Allah. Ya hanımefendi kafanız mı güzel? İyi misiniz dedim. Çocuğu dedim siz bana vermediniz mi tutmam için? Sonra dedim dolmuştan çocuğu almadan inip giden sizsiniz. Bu sefer o bana söyledi. Kafanız güzel mi? İyi misiniz diye. İkna edemiyorum çocuğu bana verdiğini. Dedim bu böyle olmaz. En yakın karakola gidelim. Kadın hay hay dedi gidelim. Benim için sorun değil. Girdik karakola. Dedim memur bey durum böyle böyle. Kısaca özetledim. Memur bir bana bakıyor, bir kadına bakıyor. O da ne yapacağını şaşırdı. İfadelerimizi aldık. Ben diyorum ki dolmuşta çocuğu bana verdi. İnerken çocuğu bana bırakıp kaçıp gitti. O diyor ki ben dolmuşa bindiğimde çocuk adamın kucağındaydı. İkimiz de farklı ifadeler veriyoruz. İşin içinden çıkamadım. Ne yapacağımı şaşırdım. Çaresiz bir şekilde düşünüyorum ne yapabilirim diye. Dedim komiser beyle görüşebilir miyim? Memur bey olur dedi. Komiser bey müsait, buyurun odasına geçelim. Komiser beyin odasına geçtik, oturduk. Olayı kısaca özetledim. Memur bey zaten yanımızda. O da durumu teyit etti. İki farklı ifade. Komiser şüpheyle bana baktı. Beni suçlar gibi. Şimdi hanımefendiyi dinliyor, ona inanıyor, bana inanmıyor. Tabii ben sürekli ikna çabası içindeyim. Komiser bizi dinledi, dinledi. Dedi şöyle yapalım. İki tane sandalye getirtirdi odanın öbür ucuna. Sandalyeler geldi, bizi oturtturdu. Çocuğu da aldı yanına. Aramızda bir 4-5 metre bir mesafe var. Çocuğu bıraktı. Çocuk dedi kime giderse ailesi o. Tamam komiserim olur dedim. Mantıklı geldi bana. Çocuğu bıraktı. Çocuk böyle paytak paytak baba baba diyerek bana doğru gelmeye başladı. Tabii ben şok. Dedim komiserim bu sayılmaz. Baştan yapalım. Komiser tamam dedi. Çocuğu tekrar aldı, tekrar bıraktı. Aynı şekilde çocuk paytak paytak yürüyerek baba baba diyerek bana doğru geliyor. Allah'ım bu ne dedim, beni mi sınıyorsun ya Rabbim dedim.
Komiser bana kızmaya başladı. Bak oğlum dedi, benim vaktimi alma. Benim vaktim değerli. Çocuğu da al git işine gücüne. Komiserim yemin ediyorum benim değil çocuk diyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Komiser bana inanmıyor. Dedi son bir kez daha yapacağım. Son bir kez dedi çocuk yine kime giderse ondan sonrasını uzatmayın. Tamam demekten başka bir çarem kalmadı. Çocuğu tekrar koydu. Çocuk üçüncü defa baba baba diyerek bana doğru gelmeye başladı. Anlatıyorum komiserim benim değil. Komiser tabii bana inanmıyor haliyle. Yeminler ediyorum. Bir türlü ikna edemiyorum. Komiser dedi al şu çocuğu git, benim de başımı ağrıtma. İkna etmeye çalışıyorum hala çaresizce. Komiserim şudur budur anlatıyorum ediyorum. Komiser de sinirlendi, al şu çocuğu siktir git dedi. Siktir git, siktir git, siktir git dedi. Ben de ikna edemiyorum baktım. Çocuğu aldım, çıktık karakoldan. Kadına dedim, kadın yaptığınız doğru bir şey mi? Dedi siz ne anlatıyorsunuz hala dedi ya. Bak dedi girer şimdi sizden şikayetçi olurum dedi. Şikayetçi olurum deyince ben de olayı kabullenmek zorunda kaldım.
Kanalize.